Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişinin aklındaki ben miyim? Aklımdaki kişimin, ay konuşamadım. Aklımdaki kişinin aklındaki kişi ben miyim? Adlı bir açılım geliyor. Evet, gelsin bakalım. Gelmekte olan. <laughs> Evet canlarım, benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüş yapabilirsiniz. Sizlere aynı günde de randevunuzda oluşturabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da devamını gelmesini istiyorsanız da kanala da abone de olmayı unutmayın demek istiyorum. Evet. Oy, evet, şimdi birinci desteği önce bir oluşturalım. Aklındaki kişi sen misin? Partnerini. Herkes dinleyebilir. Aklında sadece birisi varsa beni dinle. <laughs> Tamam mı? Yani ilişki fark etmiyor. Döngü fark etmiyor. Gel bakalım. Birinci deste. Aklında sen mi varsın partnerin? Gel bakalım. Şöyle güzelce açalım. Seni çok gözümek istedim. Gel. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Canlarım, şimdi gelelim ikinci desteğe. Hepinizi TikTok'a bekliyorum. Orada da varım ve orada da bazen bonus açılımlar yapıyoruz. Tamam mı? Orada da hepinizi bekliyorum. Orada kanal bin abone olduğunda canlı yayında hepinizin karşısında olacağım. Evet. Bu son zamanlarda dolu olduğum için, tabiri caizse dolu olduğumdan dolayı oraya böyle pek fazla bir şey paylaşamaz haline geldim. Ee, bunu da belirteyim. Yani bıraktığımdan dolayı değil kesinlikle. Emin olun bugün bile doluydum ama siz konusuz kalmayın diye. Bak şu an konuşmaya <laughs> halim yok. <laughs> Konuşmaya halim yok. Sebebi ise boğazlarım ağrıyor benim çok konuşunca. Ee, ama siz konusuz kalmayın diye hemen geldim buraya. Sebebi bu. Şu an böyle yavaş konuşmamın sebebi bu. <laughs> Gel bakalım, ama enerjim yerinde, bunu belirteyim. Sadece boğazla ilgili sıkıntı var. Gel bakalım sevgili iki numaralı deste.
On. Gel bakalım. Şimdi ikisini de seçtik. Tamam mı? Şimdi iki numaralı deste ve bir numaralı deste. Evet. Şimdi üzerlerine obje koyalım. Ne koyalım? Taş koyalım. Ne bileyim. Melek koyalım. Ha, şunu direkt koyacağım. Birinci numaralı desteye böyle kahverengi gibi, bordo gibi taş koyacağım. İki numaraya da <laughs> kaplan gözü, aslan gözü koyacağım. Gel. Kaplan gözü, aslan gözü olan doğal taş bunlar. Hepsi biliyorsunuz ki bunu Allah koyacağım. Evet, gel. Bir bakın bakalım size hangisi kendine doğru çekiyormuş enerji anlamında. Evet, bir değerlendirin bakalım. Evet, seçtiğiniz varsayıyorum. Hemen ben bordo ya da kahverengi olan desteği seçmeye başladım. Nereye koyalım seni? Şöyle al alalım seni. Gel. Tamam. Gel. Sevgili minnoşum. Bakalım. Sen misin aklındaki olan kişi? Hmm. Ay, aklında sen varsın ama seni imkansız görüyor. Yani mantıken bizim birlikte olmamız imkansız diyor. Şöyle bazılarınız bu kişiyle ex partner mi? Veya bu kişiyle geçmişte böyle bir e, şimdi geçmişten gelen bir bağınız mı var? Yorumlara yazın bakalım. Su grupları ve terazi gibi kova burçları geliyor. Hava grupları yani. Bir de su grupları var. Ee, seni özlüyor. Evet, sen sürekli bunun aklındasın ve aklındaki kişi sensin. Ama seni mantıken birlikte olma, olmamız bizim imkansız diyor. Gel bakalım, niye böyle düşünüyorsun? Ha, <laughs> bu evli mi ya? Veya gel bakayım. Yani bak, evlilik sözcüğü geldiği için direktmen evli diyorum. Anlatabiliyor muyum? Ee, şimdi bak, kolektifin yüzde yetmişi partneri ya evli ya da ee, şu döngüde var. Ailesi tarafından da evlendiriliyor da olabilir. Böyle bir döngü gördüm. Evet. Ama aklında ve fikrinde sen varsın. Seninle birleşmek, seninle kavuşmak, birleşmek istiyor diyor kartların. Ama diyor ki bizim mantıken birlikte olmamız çok zor diyor. Bak, para onlusunu görüyor musun bak görseli. Ne demek?
Seni çok kıskanıyor. Seni şu an takip ettiğini, hayatında neler var neler olduğunu merak ettiğini, seni gözlem altına aldığını ve seni böyle çok yoğun böyle gizlediğini, izlediğini gösteriyor ve sana gerçekten sahip olmak istiyor. Barışmak, kavuşmak, bütün engellere rağmen kavuşmak istediğini söylüyor. Ama diyor ki şartlar gereği bizim mantıken birlikte olmamız zor dediği durum var. Peki ne olacak? Bak kupa şövalyesi, kupa kralı. Evet, gel bakalım. Para kraliçesi bazılarında da, da anne engeli olabilir. Haberiniz olsun. Evet, gel bakalım. Diyor ki aklımda fikrimde sen varsın. Bak e, yani her hücreme kadar sen varsın. Ben seni istiyorum diyor. Ve sana karşı da duygum, kalbim sana hep ait diyor. Ve seninle olan döngümü zamana bıraktım diyor. Bu kişiyle olan döngünüzde ruh eşliliği durumu söz konusu, gönül bağlılığı söz konusu ve tamamlanma enerjisi var. Ne gibi? Bu sen olmadan, sen de bu olmadan eksiksiniz, yarımsınız. Yani bu da bunun farkında ama seninle olan ilişkisinde, döngüsünde diyor ki ben hiçbir kimseye haksızlık yapmak istemiyorum. Ne sana ne de kendime dediği ve kendini geriye çektiği durum söz konusu diyor. Ama sorumuzun cevabına baktığımızda kalbinde, aklında, ruhunda tamamen sen olduğunu ama seninle olan döngüsünde tıkandığını ve mantıken de bir döngüde yapamayacağınızı düşünüyor. Net. Ee, bu döngüye baktığımızda ama bak gözünün içine bakıyor. Bu insan seni biliyor musun? Bak gözünün içine bakıyor. Çok kıymet veriyor ama yani yansıtmasını bilemiyor. Biraz toy enerji var. Ee, biraz böyle dengesiz birisi gibi de hissettim açıkçası. Gel bakalım. Birinci deste. Aklında sen mi varsın? Gel bakalım. Ay inanamadım. <laughs> Ay çok güzel. Bak aşıkları da çıkardı. Yani canım bir tane beni izleyen minnoşum. Aklında fikrimde sen varsın, merak etme. Ama bu imkanlar gereği birlikte olamıyoruz, yapamıyoruz. Biz ne olacağız diyor. Bir yandan da ödün de veremiyor, taviz de veremediğini gösteriyor. Evet, çıkmazda görüyor. Ben ne yapacağım diyor. Ama net olarak kavuşmak istiyorum. Hatta aynı evde aynı yuvayı paylaşmak durumunda istiyorum. Senin dediği durumda söz konusu. Yani sana kavuşmak istiyorum diyor bu kişi. Yana yana, yana yana, <laughs> yana yana. Çok güzel. Dört tane kart böyle sıra sıra, hatta bunun beraber böyle geliyor. Yani bunun ruhuna işlemişsin hayatım. Müjdemi isterim. Ruhuna işlemişsin kadının veya adamın. Gel bakalım.
Evet. Senin bu kişiyle olan ilişkin ne yön, ilişkinde ne yapman gerekiyor? Ama ben burada şunu hissettim. Bu desteğe baktığımda zamana ihtiyacınız var. Ee, çünkü ilişkiyi çok çıkmaza sokuyor mantığını düşündüğünde. Bu yüzden fevri olunmaması gerektiğini gösteriyor. Evet. Gel bakalım. Ne yapmalısın? Üstündeki yüklerden arınman gerekiyor. Kendine karşı samimi, samimi ve dürüst olman gerekecek. Sen de hayal kuruyorsun. İkiniz de hayal kuruyorsunuz. Birbirinizin yanınızda olduğunu, birlikte olduğunuzu hayal ediyorsunuz. Sen de o da. Ama sende şu durum var. Böyle hmm, hayal çok yapıyorsun, kuruyorsun. Ama kendini böyle bak bir şeylere son zamanlarda çok sarmışsın. Ne gibi? Bazılarınız yemektir, içkidir, sigaradır veya sosyal medya gibi. Yani kafanı dağıtmak için böyle bir şeylere sardığını gösteriyor. Buna devam et çünkü sana bu iyi geliyor diyor. Ee, sana kartlar diyor ki aynı zamanda mantığının sesini dinle. Kalbinin değil. Kalbinin sesini dinlediğin anda bocalıyorsun diyor açıkçası. Gel bakalım. Aşk kartlarına bir bakalım peki neler konuşacakmış. Tabii ki de alamayacağız. Resmen yarısı geldi. Empati kur ve güven sorumluluğu. Aşk dedi. Peki. Gel bakalım meleklerine peki alman gereken nedir? Farklı seçenekleri dene. Bir yavru kedi durumuyla da yeni yolları araştır. Sana kartlar diyor ki araştır diyor. Yeni yolları ve, ve farklı seçenekleri dene, araştır diyor. Sevgili melek kartına senin için demek istiyorum. Evet canlarım. Benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüş yapabilirsiniz. Sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da devamını gelmesini istiyorsanız da kanala da abone olmayı unutmayalım demek istiyorum. Evet, gel bakalım sevgili kaplan gözünü tercih etmiş olanlar için bir değerlendirelim. Aklında sen mi varsın? Hayda. Gel bakalım. Bu ne yapıyor bu? Hmm. Hmm. Bir dakika. Koç Aslan Yay burcunun kartlarını gördüm.
Ay Allah seni kahretmesin. Burada gördüm ama değindiremedim ama geldi. Allah'ım bak en başta geldi ama değindiremedim, dokunduramadım. Gel Allah seni kahretsin. Bak Boğa burcu ve Koç, Aslan, Yay ve su grupları da var. Kartlar geldiği için burçları söylüyorum. Gelen kartlardaki burçları söylüyorum. Şimdi bu var ya, iki kişi arasında kalmış ve ben ne yapacağım diyor. Net. Yani hangisini tercih etsem, hangisine yönelsem, sen ve bak bir başkası daha var. Hayatında bir başka birisinde olduğunu gösteriyor. Bu kişi bunun uzun zamandan beri birlikte olduğu birisi de bulunabilir veya yeni tanıştığı biri de olabilir. Tamamen bu kişiyle olan döngünüze bağlı çünkü iki durumda geldi. Sana kartlar diyor ki bak aklı fikri bunun beş karış havada. Ee, hem sen varsın hem de bir başkası var ve sen ve bu kişi döngüsüne böyle mekik dokuyor. Ne yapacağım? Ne yapmalıyım? Ne yapacağım? Eli, elinin körü. Ne yapacaksın yani? Allah Allah. Şimdi kızdım yani. Gel bakayım. Ana git bundan bir cacık olmaz. Allah seni kahretmesin. Kupa yedilisiyle sonlandırma kartı mı olur ya? Bak bu var ya bunun aklı. Bak bana kızma. Ben gördüğümü söylemekle zorundayım. Olumlu olumsuz ne görüyorsam söyleyen bir insanım. Pembe tablo çizmiyorum kesinlikle. Şunu görüyorum. Ee, ben bundan bir cacık olmayacağını görüyorum en net bir şekilde. Yani bu kişinin ne sevgisine güven ne de buna güven. Bak sürekli ben bunda şunu görüyorum. Bak doğruluk, doğruluk, doğruluk diye böyle dolanıyor çevrede sinsirella, sinsi. Ama bundan bir cacık olmaz. Bak. Ve aldatmaya çok müsait birisi. Aklında sen de varsın evet ama bir başkaları da var diyor kartları. Yani güvenilmez bir enerji olduğunu gösteriyor. Şiddetle. Evet. Allah cezanı versin seni bildiği gibi yapsın. Ay çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Bak ben şunu görüyorum. Konuştuğu zaman da çok boş konuşan birisi bu. Kılıç şövalyesi kartı. Yani dengesiz konuşuyor ve doğruluktan bahsediyor. Bak doğru davranış, doğru sözcük, doğru ilişki, doğru aşk. Sen doğru musun ki doğru bir şey bekliyorsun? Veya kendisine karşı dürüst olmasını bekliyor. Dürüst olunmasını bekliyor bak bu kişi. Karşı taraftan güven bekliyor. Kendine bakmadan böyle bekliyor. Yok ben bundan samimi söylüyorum. Bir, bir cacık göremiyorum yani bak. Bakıyorum bakıyorum. Bak bir tane bile güzel bir şey bulamıyorum. Sana buradan söyleyeyim bak güzel bir şey. Aklı bunu Leyla ve aldatmaya müsait bu. Bak kupa üçlüsü, kupa kralı, kupa ası, kupa yedilisi. Yani gel bakayım. Şuradan bir şansımı zorlayayım.
Yani seni de üzmek istemiyorum ama gördüğümüz demek zorundayım. Bak gel, dön, dönmüyor bilene. Bak sen. Şuna bak. Bak. Bunun aklı cidden beş karış havada bak. Şakacılık kartında geldi. Bir de bak bu kişi diyor ki benim şartlarıma uyacaksın. Benim belirli, benim belirlediğim durum ve davranışları yapacaksın. Mesela bununla konuşmayacaksın. Bunu giymeyeceksin. Bunu yapmayacaksın. Buraya gitmeyeceksin diyen bir, diyen bir profil bu. Emirci, baskıcı birisi ve kontrolcü birisi olduğunu gösteriyor. Ve seni yönlendirmeye de pek müsait bak bu. Haberin olsun. Evet bak. Seviyor seni ama ben burada en yoğun gördüğüm durum ne biliyor musun? Etkilenme durumu söz konusu. Tutku. Tutku görüyorum. Tutku. Ee, şunu görüyorum. Tek seferlik ilişkisi olan biri de olabilir. Bak bunu da söylüyor. Bazılarınızın partnerler içinde. Ama bak sorumuzun cevabı hem sen varsın hem de başka kişi de var. Anlatabiliyor muyum? İkinci kişi daha var. Peki. Senin ne yapman lazım diye bakalım. Ne yapman lazım bu kişiyle ilgili döngünde? Dua enerjisinde olman gerekiyor dedi ve birlik kartı da geldi. Süper. Uyumlu olman gerekecek. Ruhuna ne beslersen, yani kin midir, sevgi midir, bunun karşılığını kendine bulursun dedi. Ve sana kartlar diyor ki bak bu hafta veya bak beni artık ne zaman izliyorsan danışmanlık durumum ve bir daha belirtiyorum dua durumunda söz konusu. Dua et ve diyor ki bir daha belirtiyorum danışmanlık durumum söz konusu. Birlik kartı benim için çok kıymetlidir. Çünkü geldiği yer o kadar yani sıkışık bir yerde gelir ki tamam derim, yani bak bu kişinin bu seansa ihtiyacı kesinlikle varmış derim. Ve ben bu deste için baktığımızda ki bu geldi. Burada net ihtiyaç var. Ee, şöyle bak canım benim, sana kartlar diyor ki kendine ne verirsen bak kendi bünyene, kendi çakrana, bak kendi çakrana, sevgi, zihin, kalbine, ruhuna, çakrana ne verirsen onun karşılığını bulacağın bir döngüdesin diyor kartlar. Ve sana kartlar diyor ki bak özellikle beni takip ettiğim bak şu videoyu şimdi hmm, Yorumunu aldığın andan itibaren bir haftayı gösteriyor. Kendine karşı ne verirsen onu görebileceğin bir tablo söz konusu. Sen bu kişiye karşı enerjini tüketirsen bak yıpranırsın. Eğer sen bu kişiyi sallayıp toparlarsan kendini, bak burada güzellikler var diyor. Her şey senin eline demek istiyor açıkçası. Net olarak ve tekrar belirtiyorum, dua zamanın diyor ve bir daha belirtiyorum, danışmanlık durumunda söz konusu demek istiyorum. Gel bakalım. Aşk kartlarına bakalım neler söyleyecek. Yanlış anlaşılma. Ha bak dua et. Canım dua. Tamam mı? Gel bakalım. Peki melek kartı neler söylüyor? Bu deste için ışık işçisi. Sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek ve ışığı dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap dedi. Sevgili melek kartında senin için demek istiyorum. Evet canlarım, benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüş yapabilirsiniz. Sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da devamında gelmesini bekliyorsanız da kanala da abone olmayı da unutmayalım. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.